Teknolojiye yenik düşen bakır ve kalaycılığın Aydın'daki son temsilcilerinden olan 55 yaşındaki iki çocuk babası Murat Uçar, küçük yaşlarda çırak olarak girdiği mesleğinde 50 yıla yaklaşırken kentte mesleği yapan iki kişi kaldıklarını söyleyerek “Tek derdim çırak bulamamak” dedi. Bu mesleğin şehirdeki son temsilcilerinden olan Uçar, iş yerine çırak bulmakta güçlük çekiyor. En büyük hayallerinden birinin ustalığını genç nesillere aktarabilmek olduğunu ifade eden Uçar, “Keşke ustalığımı aktarabileceğim biri olsa” dedi.
Esas köküm Muğla Kavaklıdere ama Aydın'da doğdum, büyüdüm. Bu mesleği de 1976'dan beri bir fil yapmaktayım. Baba mesleği. Allah'a çok şükür. Çoluğumu çocuğumu verdim. Geçimimi ondan sağlıyorum. İşte tek bir sıkıntımız şeyimiz çırak bulunmaması. Maalesef çırak yetişmiyor. Öğrenen nesil yok. Bizim korkumuz şu, yarın bir gün biz öldük mü maalesef bu meslek bitti. Şu anda Aydın genelinde, Aydın merkezde iki arkadaşız. Bakalım nereye kadar gidecek? Onu Allah'tan başka bilen yok diyoruz. Biz bu mesleği bıraktığımız takdirde maalesef bizden beraber toprağa girecek bu meslek. Bu mesleğin sayesinde iki tane çocuk evlendirdim. Çok şükür. Üzüntüm şu, birkaç sene içinde belki ben bile bırakabilirim. Yerini dolduracak maalesef bir eleman yok. Onu üzülüyorum işte. Bu meslek benim babadan kalan. Sene 1976 mesela ilkokul 3. sınıftan beri bir fil çalışmaktayım. Şu mesleğe aşığım ve baba mesleği, babamın da düşkün olduğum için bir türlü bırakamıyorum. Bir gün o beni bırakacak ama ben onu bırakmak istemiyorum. Elimden geldiği kadar Allah nasip ederse inşallah. Oğlumun bu mesleği yapmasını isterdim ama kendisi maalesef memur olduğu için o yapmadı. Ben tek üzüntüm o. Maalesef, maalesef. Keşke birisini bırakabilsem de en azından ustam benim şu şu kişi deyip ileri zamanlarda keşke isimlerimiz burada söylenmiş olsa. Şu anda yaz olduğu için sabahleyin biraz vaktinde erken geliyoruz. 12'ye kadar, 1'e kadar bakır kalır, yani sıcak çökesiye kadar. O zamana kadar kalıyordu. Ondan sonra işte yıkama oluyor, parlatma oluyor. Her gün sabahleyin bir rutin işimiz o. Sabahtan öğle kadar bakır kalaylama, öğlenden akşama kadar yıkama ve doğrultma işini yapıyoruz. Bu baba mesleği olduğu için, o da dededen geldiğinden dolayı baba mesleğini sürdürmekteyiz. Haliyle yazın haline hava sıcak, ocağın karşısı, közün sıcaklığı, bakırın sıcaklığı değilse kadar 200 derecenin üzerine çıkıyor ve o yüzden öğlen 12'ye 1'e kadar ancak bakır ocağın karşısında durabiliyoruz. Ondan sonra yapmıyoruz. Kalayı geçmiyoruz mesela. Sabahleyin saat aşağı yukarı 6.30-7 gibi geliyoruz. Açıyoruz dükkanımıza. Ocağımızı yakıyoruz. Kalaylanacak olan bakırlarımızı hava ısınmadan kalaylama yapıyoruz. Eski nostalji şeklinde bazı arkadaşlarımız mesela tüple yapıyorlar. Ben odun ateşinde yapıyorum mesela kalaya. Eski mesleğimi sürdürüyorum. Hani zevkle yapıyorum.